Astronomi hobim şu anda işimden, işler iki işimden de çok daha önemli. Neden önemli? Küçük yaşta beri tutkuyla bu işe, malum köylerde o zaman elektrik falan ne yoktu. Gökyüzünü çıplak gözle izlerdik. O zamandan bir sanırım bir merakımız oluştu. Zaman içinde bunları değişik boyutlara getirmeye çalıştım. Çıplak gözle gökyüzünü tanıdım yıllarca. Bir on on beş yıl. Bir dürbün edinebildim o zamanlar. Böyle optik aletler falan ne bulunmazdı. E, dürbünle biraz daha şey yaptık, e, izledik. İşte takım yıldızlar falan. Gökyüzünü daha iyi tanıdık. En sonunda teleskop edinmek kaçınılmaz oldu. E, teleskop maalesef Türkiye'de bulunmuyor. O zamanlar ithalatı yapılmayan bir optik alet. Biz kendimiz yapmaya çalıştık onu değişik merceklerle.
Yaptık ama yani çok iyi şey olmadı. Sonra bir basit bir teleskop bir yerden edindim. Japon malı bir teleskoptu. Uzun yıllar onlar, onunla gözlem yaptım diyelim şöyle yirmi yıl falan. İyi bir teleskoptu. Halen daha kullanırım onu. Profesyonel görüntüleme boyutuna nasıl geçtim? Bundan on yıl önce ilk teleskopum on beş santim çapındaydı. yirmi milim teleskop. Halen daha kullandığım bir teleskoptur. Ee, nasıl diyeyim? Yani bilgisayara bağlanma özelliği olup işte fotoğraf çekme, takip sistemleri falan gayet muntazaman çalışıyor şu anda. Sağlam bir mal teleskop. İşte teleskoplar da oldukça maliyetli. Şu anda üç tane teleskop var bilgisayar kontrolünde. Toplam maliyeti on bin dolar civarında bunların. Gökyüzünün fotoğrafını çekmek pahasına ister istemez gelişmiş oluyor. Ben bu işler için yani özel bir eğitim almadım. Tamamıyla kendi hobim. Ben lise mezunuyum. Yok, normal lise mezunuyum. İki yılda açıktan iktisat okudum. Eğitimim bu kadar yani. Bu tabii ki yani bu teleskoplar pahalı optik aletler. on bin dolarlarla fiyatı ölçülüyor. Ondan pahalı olan gözlem evini yapmak esas yani. <laughs> O da bir yirmi bin, on beş yirmi bin dolarlık bir ek getiri getiriyor. Ha ne getirir bunlardan? Hiçbir şey gel, bir kazancın olmuyor. Tamamıyla hobine para işte emek, zaman falan harcadığın hobi için yaptığın bir uğraş oluyor bunlar. Neye kadar e, birçok galaksiyi görüntüledim. Ne diyeyim yani kataloglarda yer alan yaklaşık abartmayayım ama iki yüzün üzerinde galaksiyi görüntüledim. E, tabii hobi amaçlı bunda görüntülerimizi alıyoruz ama ayrıca da bilimsel bir çalışma yürütüyoruz bu arada. Nasıl derseniz, şimdi bu galaksinin içinde bir her an için bir, bir yıldız patlaması olabilir uzak bir galakside. Ona bir süpernova ismiyle adlandırılıyor. Yeni bir yıldız belirir galaksinin içinde. Senin de çektiğin ana denk gelir ve bilimsel bir keşif yapmış olursun. Yani amatör olarak hem hobi yapıyorsun, dolaylı olarak da bilim için çalışmış oluyorsun. Yaz aylarında özellikle okullar tatil olduğu zaman o öğrenciler gelir ziyarete, ailelerinin refakatında. Yaz kampları düzenlenir. Geçen yıl düzenlenmişti bir Kırsaldan Kozmos'a diye bir yaz kampı. Oraya on sekiz Mart'tan emekli bir profesör arkadaşım benim ayrıca Osman Demircan Hoca ile beraber gittik. Ben teleskopla gözlem yaptım, sunum yaptım. Hocam da şey yaptı. Bir teorik bilgiler verdi. Öğrenciler, otuz öğrencinin katılımıyla. Şimdi bu köydeki vurmamın sebebine de gelince köy tabii ki e, Ne de olsa ışıklardan uzak bir bölge. Gökyüzünde sıfır ışık olursa çok iyi olur bunda ama nispeten köyün ışıkları az. Ama köyde parlak galaksiler, büyük galaksileri görüntüleyebiliyorum. O da yani köyün nüfusu yok fazla. Bir de şey var işte, birkaç sokak lambası var. Biraz zararı olsa da o kadar da olmuyor. Onu olumsuzlar aşmak için benim bir yerim daha vardı. Köyün daha yukarısında, daha rakımı yüksek, dört yüz metre civarında. Geçen yıl da oraya bir ahşaptan gözlemevi inşa ettim. Hani bilgi, elimizdeki imkanlar başka gelecek kuşaklar için yararlanması tabii ki beni mutlu ediyor. Esas amacım da bu. Bunlar normal bir gözlem evinde yapılan bir rutin işlemler. Aynısını ben de burada kendi çabamla altın yapıyorum, yapmaya çalışıyorum. Şimdiye kadar bir tane, bundan on yıl önce iki bin on bir yılında bir galakside bir süpernovayı kendi çapımda keşfettim. Nasıl derseniz, bir Girdap galaksisi var. Meşhurdur, görüntüsü, kolları falan güzel görünümlüdür. Sürekli o galaksiyi de amatörlerin favorisidir. Tabii ki benim de favorim. Ondan bir görüntü aldım. Sanırım hatırladığım kadarından otuz Mayıs'ta almışım bir görüntü. dört Haziran'da bir süpernova patlamış. yirmi altı, yirmi dört te, Haziran'da tekrar bir görüntü almışım. O görüntüyü incelerken orada galaksinin kolunda bir yıldız fark ettim. Yani orada daha önce olmayan bir yıldız. E, ilgili yerlere başvurdum. E, Türk Astronomi Derneği'nden Ersin Göğüş Hoca var o zaman. O ilgilendi. Patlama olmuş. E, otuz dört Haziran'da patlama olmuş. otuz Mayıs'taki görüntüde benim yok. Yani dört Haziran'da aldığım görüntüde zayıfça var. Aslında yani keşfi ben yapmışım ama farkına varsaydık önce biz keşfetmiş olacaktık. Dolayısıyla Fransızlar keşfetmiş ama ben de kendi çapımda bir keşfe imza attım. Bu, bu, buradan alınmış bir görüntü gözlem evinden. Yarım ay görüntüsü.